Risalelerin altmış beş yılında kısmen değiştirildiği doğru mudur? Hayır. Ben birinci ilk baskıdan itibaren Risaleler elimdedir. Birinci ilk baskı. Said Özdemir abinin bin dokuz yüz elli sekiz baskıları tamamı, külliyatın tamamı bende var. Ve onunla ben Risale-i Nur'u anlamışım yani. Anlayışım o, o eserlere dayanıyor. Onun için yeni eserlerde bir başka bir kelime gelse ben rahatsız ediyor. O kelimeye bakın diyorum. Çünkü o asıl eserlerden okumuş bu işi. Onun için böyle altmış beşte Risale-i Nur'un değişmesi gibi bir hadise yoktur. Öyle bir hadise yok. Risale-i Nur'lar nasıl yazıldı öyle duruyor. Değişiklik yoktur Risale-i Nur'da. Davut Ceylan, Risalelerdeki Kürt ifadeleri yerine Türk veya Müslüman yazılı ifade edilmektedir. Ne dersiniz? Şimdi <clears throat> bu esas meseleye geldin yani Davut kardeşim. Eskiden, yani eski dediğim Osmanlı devrinde mecliste Kürdistan mebusu vardı. Lazistan mebusu vardı. Efendim yani bunu gayet normal olarak Lazistan mebusu mesela Ali Şükrü Bey. Hatta Büyük Millet Meclisi'nin birinci mecliste Ali Şükrü Bey Lazistan mebusu olarak çağrılırdı kürsüye. Bilmem falancası Kürdistan mebusu olarak çağrılırdı kürsüye. Yani o gün e, Lazistan, Kürdistan demek, bugün Diyarbakır, Trabzon demek gibi bir şey yani. Aynısı. O gün öyleydi. Bugün de böyle. Şimdi bazıları bunu, bu hakkı teslim ediyorum. Bazıları kendi kendilerine bugün Kürdistan demek şey, tehlikeli vaziyet aldı, Risale-i Nur'a Kürtçülük derler diye Kürdistan tabirlerini, Kürt tabirlerini Türk de, Türkiye değişmemişler. Şark. Şark tabirine değiştirmişler. Bu da çok mühim bir şey değil yani. Bu da Üstad'ın eski eserlerinde, bilhassa münazaratta var. üç beş tane yerde, o da fazla değil. üç beş yerde Kürt, Kürdistan tabirlerini Şark vilayetleri, Şark tabirine çevirmişler. Bu eserde bir değişiklik manasına gelmez. Ee, eski Said'in yazdığı münazaratta bunlar ekseriyetle görülüyor. Yanlış. Yapmamaları lazım. O eserin orijinali neyse odur. Bizim hak ve selahiyetimiz yoktur onu değiştirmeye. Ama yapmışlar. Ve bu da elbette bir tahriftir, yanlıştır ama esasa de, de, tesir edecek bir yanlış değil. Risale-i Nur'un yüz otuz kitabı Risale-i Nur olarak yazılan eserlerde bir harf dahi değişiklik yoktur.
bin dokuz yüz yirmi altıdan sonra telif edilen Risale-i Nur külliyatında bir harf dahi değişik değildir. Çünkü Üstad Hazretleri yazdığı eseri üç yere gönderiyordu. Üç merkeze. Biri Karadeniz'e gönderiyordu. Karadeniz'de Mustafa Osman Efendi'ye gönderiyordu. O Karadeniz'in her tarafına dağıtıyordu. Kurye. Isparta bölgesine, bir de Şark bölgesine. Ve bunlar yazılıyordu orada. Yeni yap-, meydana gelen eserler yazılıyordu. Yine o kuryeler bunları topluyor, getiriyor, üstada teslim ediyor. Üstad bunları tek tek inceliyor. Tek tek elden geçiriyor, tasih ediyor. Üstadın bütün ömrü tasihle geçmiş son seneleri. Sebebi bu işte. Yani Risale-i Nur'un hepsinin asıl ana Üstadın mübarek elinden tasihli nüshaları vardır. Tahrip etmek mümkün değil yani. Tahrif edemezsin Risale-i Nur'u. Bir nüshası Hulusi Bey'de kalıyordu. Bir nüshası Feyzi Efendi'nin orada. Bir nüshası Isparta'da, Hüsrev Efendi'de. Üstad Risale-i Nur işini öyle sağlama bağlamış. Tahrif mümkün değil Risale-i Nur'da yani. Belki bir şey yazıyor işte, bir neydi o, T N T miydi, şey miydi, bomba mıydı, tüfek, tüfek miydi? Ee, şey, şey yaptılar, bir bastılar fetö lanetullahi aleyh ayağıyla. E, tercüme ettiler, bilmem ne ettiler. Değil mi? Soytarılık yani, maskaralık. Maymunun şeyinin ortada olması gibi oldu yani. Risale-i Nur'u tahrif edemezler. Hepsinin tek tek mübarek üstadın kalemiyle tasihli nüshası vardır. Mana, mana bozulmuyorsa Üstad Hazreti kelimelere takılmaz diye bir şey duymuştum. Bu da yanlış. Bu da yanlış. Ne demek? Risale-i Nur gibi bir eserde bir kelime öyle bir yere gelir ki o manayı yüzde yüz tersine çevirir. Yüzde yüz de bu tarafa çevirir. Edebiyatı bilenler bilir yani bu bir kelime ne demek? Bir kelime bir kitabın manasını değiştirir. Bir kitabın küllüğün manasını değiştirir. Şimdi bakın, Yeni Asya bir yanlış yapmıştı. Ben yanlış diyorum artık. Diyor ki beş yüz elli sene alem-i Hristiyaniye'nin karşısında alem-i İslam'ı ayakta tutan o camilerin arkasındaki zikirler ve tekkelerdir.
Onlar ne yapmış? beş yüz elli senenin arkasına beş yüz elli sene nasıl yapmıştı onu? Sonra mı demişti? beş yüz elli sene evvel. Bir evvel koymuş oraya. Bir evvel koymuş. O bütün manayı ortadan kaldırmış. beş yüz elli seneyi bugüne get söyleyen üstad onu evvel tabirini koymuş oraya. Ortadan kaldırmış. O, o ilemdeki veya o sözdeki manayı ortadan kaldırmış. Yani bir kelime deyip olur mu üstad? Bir kelime mühim değildir. Nasıl der bunu? Demez. Bilakis tam tersine. Kelime, kelime, kelime çok mühimdir. Kelime, Risale-i Nur'un kelimesi değil, virgülü mühim, noktası mühim. Davut Ceylan hocam, Risalelere tanışmanız Zonguldak'ta mı oldu? Risale-i Nur'la tanışmam Karabük'te oldu. Demir çelik fabrikalarında çalışıyordum. Karabük'te oldu. bin dokuz yüz altmış birin başlarında oldu. Üstad Hazretleri de Mart ayında vefat etti. Estağfurullah. altmış birin başlarında oldu Üstad. altmışın Mart ayında vefat etti. Demek sekiz ay sonra Risale-i Nur'ları tanımak nasip oldu bana. Üstadın vefatından sekiz ay, dokuz ay sonra tanımak nasip oldu. Karabük'te tanıdım Risale-i Nur'u. Zonguldak'ta değil. Zonguldak'ta iki sene kaldım. Karabük'te Risale-i Nur tanıdım. Var bizim bir kısa bir yazdığımız tarihçe şeyi var, onda var. Ondan temin edilebilir.